Arkadaşlar yeni bir skillimiz varmış. Kaslı Kratos abimizden beraber. Yeni kaslı skillimizi şöyle yapıp Aa! Şöyle yapıp böyle yapıyormuşuz. İt oğlu it. Sana kaç kere dedim etrafta dolaşma diye. He? Ayağımın dibinde oturacaksın lan. Ayağımın dibinde. İt oğlu it. Yürü lan. Arkadaşlar e, merhabalar. God of War'ın yeni bölümüne başladık. Başladık yani direkt böyle serisinden. Ana adam ölmüş. Kalk lan buradan. He? İzin aldı mı burada oturmak için? Hem oturmuş burada izin almadan hem de ölmüş.
Boy, I hear your animal ahead.
Saygısız. Benden izin almadan ölemezsiniz abi. Saygısızlık yapmayın. Domuz sesi geliyor lan. Allah, domuz var lan burada.
Shoot when you're ready.
Aa, Velede şey yapıyoruz.
Draw to your chest. Hide is thick.
Bak. Alt L. Tamam, sıktık. Hadi. Oo.
I hit it, didn't I? I did what you said and it looked like it bounced off. Could the boar be magical?
Oğlum evet. Domuz büyülü. Derisi sağlam bayağı. Oo mekan. Aa dur. Şak. Odin'in gözlerini kaçırmamak lazım arkadaşlar. Şimdi böyle mekana geldik. Ah! Atladık hemen. Ayağımızı götümüzü ısıtalım biraz şurada. Oo şifalandık.
Some of the bodies are those weird dead things.
Oğlum bunlar niye mavi lan? Aa. Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Seni yaramazın ama. Bilir o beni. Bunlar ne? Oha işte bu. Güç bu güç. Çok güçlüyüm lan. Aa. Oğlum bu şey yiyor mu baltayı? Düzgündür lan. İtin oğlu. Düzgündür. <laughs> Çok iyi. Hoppa. Altından geç evlat. Geç. Geçme sırası bizde. Şimdi bu ne? Oğlum domuz nasıl bir domuz lan?
I got it.
He, lava bak. Bende. Nah sende.
Elbow up, steady hand, relax. Accuracy over speed.
Aa götünden vurdu lan.
Lose it.
Bir şey düştü yere. Bak bak bıçağını düşürdü. Gerizekalı. Aptal. Annesinin bıçağını düşürdü ya. Böyle aptal bir çocuk görmedim ben ya. Biz bunu eğiteceğiz bir de. Bak kayboldu bak. Aptala bak. Aptala. Atreus.
Where are you?
Atreus. Atreus. Neredesin oğlum? Oğlum neredesin? Oğlumuzu kaybettik arkadaşlar. Aa, çekil önümden. Seni kim koydu buraya ya? Atreus. Arkadaşlar çocuk öldü ama. Buldum onu diyor. Atreus neredesin oğlum? Oğlum neredesin? Burada galiba arkadaşlar. Atreus. Oo.
Atreus!
Atreus. Koş lan koş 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 koş. Başka birinin sesi geldi arkadaşlar. Hızlı ol hızlı ol hızlı ol hızlı ol. Hızlı ol hızlı ol.
I didn't know he belonged to anyone.
Allah.
He doesn't. He's my friend.
The boy was following my command.
Then help fix this.
<laughs> Arkadaşlar.
Hold here, please. Hold, I said. He's losing blood.
Anladınız siz.
The last of his kind in all the realm, and you shoot him.
Evet. Evet.
You needed food?
Evet güzel hanımefendi, evet. Özür dileriz güzel hanımefendi.
Keep that pressure on. That was mine. I should have kept a closer eye.
Ne dersen o.
Will he die?
Hepsi.
I will not let you.
Al senin olsun ne istiyorsan. E, güzelliğine bakmaktan ne dediğini anlamadım arkadaşlar. Basılı tut diyor. Tamam.
Now the right side. Hold it tight.
Aha, iki tuşa da basılı tutacakmışız.
Grab. Suna.
Bana da Suna yap. Bana da yap. Poka yap bana da.
The healing is just behind the trees there.
Hiç fark etmez. Cadı, madı, şey, Godzilla, Godzilla hiç fark etmez.
You will carry it.
Olur yani, olur. Tamam ablacığım, senin için var ya gider yeniden şey yaparım.
Good.
Domuz üretirim senin için.
He seems stable and calm for now.
Hiç fark etmez. Güzel ablacığım benim.
Greythaw.
Abla, abla dediğime bakmayın bu arada.
This way.
Ş- ş- ayıklayacağız tamam mı? Evet evet. Ya bununla evlensek olur abi bu arada. Domuz sen de alt üstü götünden bir ok yedin ya. Ne abarttın ya.
That bow's a little
Şu ablayla bizi kırdırma, iyileş ya. Sığınak korusu.
I've never seen one of these things.
Of, ortama bak lan. Annen aga be. Annen özlemişti.
We're taking her ashes to the highest peak in the realms.
Annesi öldü. Üzülme yani, sen yeni annesi olabilirsin ablacığım.
Not in it.
Ağacın içinde yaşıyorum.
Below it.
Ha, ağacın altında yaşıyormuş.
Look!
Allah!
It's all right.
Lan! Oha, ağacı yerinden söktü lan. Güzel hanımefendimiz. Ohohoho. Arkadaşlar şuna bakın. Ananı satayım ya. Ortama bak.
Is he friendly?
Arkadaş canlısı mı diyor. Evlat.
I promise you.
Yeni annenle çok haşır neşir olma.
Ha ne oldu hemen selam verdik. Allah'ım şu ortama bakın arkadaşlar. Çok güzel ama burası. Ee, güzelim senle burada evlenip bu evde yıllarımızı geçirmek istiyorum. Sana da uyarsa. Allah! Domuz. Ya konuşmamı ne bölüyorsun? Tam işe mevzuya giriyorduk ya.
Place him on the stave there.
Koy ortaya, kusuyor bir de bak pisliğe bak.
Keep him still.
Ey. Tamam tutuyorum ben. Çok güçlüyüm biliyor musun? Benim aşırı kaslı kollarım var. Tutarım ben bunu. Biliyor musun?
You live alone?
Mesela bir şekilde ayarlamamız lazım bu hatunu.
Better this way.
Yeah, my father doesn't like people either.
Boy.
Well,
<laughs> Babam da insanları sevmez. Ama bak.
Hold him still before he hurts himself.
Severim bunu. Severim yani bilirsiniz.
Good.
Ben insan seni çok severim mesela. Sen de insansın değil mi? Oh, bak hayvanlarla da iyi anlaşıyor. En sevdiğim.
I need two more things. Fresh red root grows just behind the house.
Evin hemen arkasında yetişen taze al kök.
Can you pull a cluster?
Onunla boy getirsin yani. Ben o işlere koşmam yani ablacığım. Aşırı kaslıyım bak kaslarıma.
What else?
Kaslarıma bak. Tanrı olduğunu biliyorum.
Not of this. He doesn't know, does he?
Tanrı olduğumuz biliyormuş. He, bu karı bize yardım etmek istiyor.
I also need lamb's cress.
Biz hayır diyoruz.
Do you mind? It's a white petal flower in my garden.
Bak bize iş yaptırıyor bir de. Güzel hanımefendi. Hatun. Biz evlenelim burada yaşayalım hatun. Allah bir şey uçuyor lan. Aa kaplumbağanın götü var lan. Eee, bu duvarın içine mi sıçıyor acaba? Neyse. Şuraları bir yıkayım da güzel hatunla bir kavgaya tutuşalım. Yıkılmıyor ya. Tartışma başlatırsak arkadaşlar işimiz daha iyi olur. Tartışmayla başlayan aşklar falan filan işte. Ya biz kesin bu ormana girdik mi ağzımıza götümüze bir şey sokacaklar bizim. Aha. Bulduk arkadaşlar. Dağ gibi adam ot topluyor ya. Bana canavar verin. Ben kelle koparacağım. Kelle kelle. Ah, güzel hanımefendinin yanına geldik. Otları buldum bebeğim. Domuzun götüne mi sokacağız şimdi bunu biz?
Lamb's cress, good. Have you the red root as well?
The boy is searching.
Çocuk arıyor.
Perhaps he could use help. Please, the salve is nothing without both ingredients.
Of. Kratos da bizim gibi. <laughs> Duman, duman çıkıyor sanki arkadaşlar oradan. Osuruk gibi bir şey. Kurbağa osurdu mu ya? Fark ettiniz mi? Şuradan yeşil dumanlar çıkıyordu. Pislik ya. Osurmuş. Atreus nerede? Ha buradaymış.
can you help? I can't quite.
Ya senden olmaz evlat. Senden olmaz. Baban tanrı, sen bir boka yaramıyorsun.
Would this help?
He? Düşürmüştün. Beyefendi.
I dropped it?
When you were Chasing the animal.
Dikkat edeceksin böyle şeylere.
What's with you?
Pislik herif.
If I, if I lost it,
Beni sinirlendiriyor arkadaşlar bu çocuk. Ben çocuk bakıcısı değilim. Koskoca Kratos.
take better care of it from now on.
Bak. Boy. Bakacaksın. Hayret, ilk defa bir mekanda arkadaşlar götümüze bir şey sokmadılar yani. Daha uzanan patika. Vay be. Cadı değil o, cadı değil. Güzel hanımefendi diyeceksiniz. Bir tane domuzun peşine takılmışız. Pişirin yiyelim abi ya işte.
How exactly what I
Gerçi ben yiyemem gerçi. Müslüman adam domuz yemez de siz yiyin işte yani. Ne uğraşıyorsunuz iki, iki saattir?
So he's gonna live?
Yaşayacak mı?
Yes.
Evet.
Then we are leaving.
O zaman biz gidiyoruz.
Wait.
<laughs>
Not without thanks.
Teşekkür etmeden olmaz mı? Biz mi edeceğiz, o mu edecek? Ben anlamadım. Biz vurduk. Biz iyileştirdik. Ee, bilmiyorum kimdir.
You want solitude? This mark will hide you from
He, bize bir işaret koyacak arkadaşlar.
those who might make your journey difficult.
Bak ablacım şimdi bak. Güzel ablacım. O parmağı götüme falan sokmayacaksın inşallah. İzmiz bir şey diyorsun da. Ha, iyi tamam.
Luina.
Arkadaşlar götüme sokacak sandım ya. Ya gerçi bu soksa bir şey kimse götüme elleyemez.
Luina.
İsterse dünyanın en güzel karısı olsun.
Hemele.
Hemila, Hemila şeyin adı kaplumbağasının.
There's a shortcut below the house that leads safely out of these woods.
Oo, oğlum çok iyi ya.
Follow this path down, then head towards daylight.
Bak hanımefendi bak biz gitmeden önce bir evlilik teklifi edeyim sana, kabul et, yüzüğü takayım.
Will we see you again?
Çocuk sevdi bak. Bak çocuk seni sevdi hatta bir annelik yap ya.
As much as you like. Now get out of here.
Kötü bir şey istemiyoruz, bir annelik yapacaksın.
Come, boy.
Bize de beni de emzirebilirsin. Karı kızla uğraşmayacağız abi.
This underground passage.
Biz kelle avcısıyız. <clears throat> Arkadaşlar bir pusula eklendi. Allah ne oluyor lan?
And take this. You can use it to orient yourself and navigate this.
Tamam ya tamam ya anladık ya. Bak geriyorsunuz beni ha. Ha tamam. Arkadaşlar yukarıya gördüğünüz gibi bir pusula eklendi. Oğlum bak önümden çekileceksin önümden. Kafa atarım sana. Pusula eklendi. Ben de oyun başından beri onu arıyorum zaten. Aa. Ne oldu lan? Bunlar ne lan? Burada bir şey var dur.
Mom used to tell me.
Karabasan mı? Bak ben çok korkarım ha.
Didn't think they were actually real.
Atreus.
Nightmares.
Yeah. They give people nightmares.
Bunlar ne arkadaşlar? Arkadaşlar şurayı dağıtalım bir. Hiç sevmem böyle toplu toplu şeyleri. Aa bu ne? O para en sevdiğim.
Atreus, to me!
Atreus gel buraya. Oha. Ödüm koptu lan. Beni mi çağırdı bu? He buradaymış gerizekalı.
Yine bir bilmece. Aa, burada bir şey var. Aa, ağır değil oğlum. Ben ben Kratos'um.
Yes.
Doesn't seem heavy.
Kratos bırak şunu. Tamam. Oo, sandık arkadaşlar. Ne çıkacak acaba? Yumuşak bilmem ne çeliği. Zırh falan yaparken lazım olacak galiba biz onun arkadaş. Arkadaşlar. Çek şunu Kratos. Çek şunu. Çek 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 çek. İçeri gir yok. Aa, bacı burada tekrar.
Hildisvini. He's been a good friend for a long time.
Hildisvini. Domuzun ismi bile var anasını satayım ya.
I've never seen him today.
Galiba arkadaşlar anladığım kadarıyla bu bir insan.
It's hard to resist believing you are your form. In youth, he might have had the strength to rebel, but Hildisvini.
Ve bu domuzun içinde sıkışıp kalmış. Hadi gidek ya, bu karı da ilk kafa şişirmeye başladı.
See you later. Be safe.
Sus ya. Arkadaşlar ilk tartışmalarımız başladı fark etti, fark ettiyseniz. Ya, evlilikte öyle olur böyle şeyler. Yengenize de düzgün konuşun bu arada. Artık yengeniz olur yani. Aa, sağlığımızı arttırıyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir tekneye geldik. Kayık mı oluyor artık ne boksa. Haydi gidelim arkadaşlar. Vay be, şuraya bakın ya.
Look at that! It's Thor!
Thor, God of Thunder.
Thor mu?
That's right.
Yıldırım tanrısı.
I never thought you listened when Mother spoke of the gods.
I seldom did. Did she speak of one who could feel no pain?
Oh.
Acı hissetmediğinden söz etmiş miydin?
That sounds like Baldur.
Baldur.
Baldur ha?
An Aesir god, son of Odin and Frigg.
And Odin is.
Odin ve Freyy'in oğluymuş.
That's right. Why do you ask?
Vay be, ortama bakın arkadaşlar. Bu arada yeni çıkan oyunda bir, bir sonraki şeyinde Thor'la versus atıyoruz arkadaşlar. Görmüşsünüz benim şeyde. Ah, Türkçe unuttum, Türkçeyi. Ah. Short olarak paylaşmıştım yeni çıkacak oyununun. God of War Ragnarok'un.
This chest.
Onu izlersiniz bu arada. Short olarak paylaşmıştım. Belki veririm şeyde üstte böyle tıklamalık şeyinden. Belki o da vermem büyük ihtimalle de. Şimdi neymiş bu? Boy, oku bakalım ne yazıyor orada. Okuma yazmayı, seni boşu okula götürmedik.
It reads, sacrifice your arms to the center of the water.
Biz okumadık. İlkokul mezunuyuz biz.
Awaken again the cradle of the world.
Dünyanın beşiği tekrar uyansın.
What? Throw our weapons into the water?
Dünyanın beşiği ne olabilir?
This won't be a problem for you.
Sence? <laughs> Çok komik gerizekalı.
Are you gonna do it?
Vallahi yapıyor arkadaşlar. Hmm. Attı bakalım ne olacak? Çok merak ettim.
The axe did not return.
Balta geri dönmedi mi? Hadi. Bu olmadı şimdi bak. Ananı avradını. O ne?
Okay!
Oğlum ne oluyor? Bir şey gidiyor daha, gördünüz değil mi? Ama devasa bir şey. Bakın Thor'un şeyi, heykeli orada.
Is this?
Bu da ne? Kaya, kaya değil mi o ya? Sular çek... <laughs> Ananı avradını.
Real serpent.
Kaya sandım lan, sular aşağı çekiliyor sandım. Bu yılanmış. Oha.
Stay calm, boy!
Bize saldırmayacak inşallah.
This is great!
Bu bizi yutar. Konuşuyor lan bu yılan. Harry Potter'daki yılana benziyor arkadaşlar.
Speaks?
Yeah! Mom said he's friendly.
Annem dost canlısı demişti.
What does it say?
Ne diyor?
I don't know.
Bilmiyorum. Bu yılan mı dost canlısı? Ah, kulaklarım patladı. Arkadaşlar bu bizi yer mi acaba ya?
That, that was amazing.
Aa gitti.
Wait, there's a shipwreck way over there.
Thor
See that?
gemi enkazı var. Baksanıza sular çekildi.
And there's a statue of Thor. Except I can see a lot more of him now.
Suyun içindeyken bayağı yükselmişti su.
The water dropped, and the serpent rose.
Çok büyüktü lan o.
Oh, that must be why the beach wasn't there before, see?
Yılan kalktığında suyun seviyesi düştü. Vay be.
And there's the mountain. Look it.
Şuna bak.
That building leads from the foot of the mountain to that golden temple.
Bina da... Vay be, etrafa baksanıza abi. Çok güzel ya.
It was all just under the surface.
Except for the statue. Good thing, huh? There's even a dock. There, next to the flag.
Rıhtım falan varmış lan. Gidelim abi, hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim.
We're going to the dock first, right?
Of.
We'll be the first people to walk on it in who knows how long.
Evlat bir sus ya.
You know of that serpent?
Yılanı biliyor musun diyor.
He's one of the giants. And he's so big he's wrapped around the whole world and bites his own tail.
Devlerden biri.
An exaggeration.
Kendi kuyruğunu ısırmış dünyayı sardıktan sonra.
I don't know. Looked pretty big to me.
Bak bak kuş uçuyor, şunu vuralım bir ara. Şu an şunu çok merak ettim ama ben ya. Bak kırmızı kırmızı parlıyor orada. Thor. Thor göbekliydi ama bu arada. Short'ta paylaşmıştım. Onu izleyin bak. Thor'un göbeği var bayağı bildiğin ya. Filmde de bir ara göbeği vardı ya arkadaşlar. Belki de oradan alıntı yapmışlardır ama çok güzel olmuş. Boy. Hadi çıkalım yukarı. Ama arkadaşlar şimdi bak birazdan bir şey soracağım.
How long do you think this has been?
Şuraya bir çıkalım.
A very long time.
Şu mekana bakar mısınız ya? Çok güzel değil mi ya?
Is this the way to the mountain?
Şuraya bak.
It would seem.
If it isn't the bearded beaver.
Cücelerin sesine benziyor.
Now get in here. I got something for you.
Şimdi... Aa, Brock nasıl geldi lan buraya?
And don't go making pig eyes at my spot.
O bizim silahımızı döven adam.
I saw it first.
Bak oyuncu şey de balık yiyor orada.
Okay.
Oğlum bu adam ışınlanabiliyor mu?
What do you think he wants?
To test our patience. When word gets out about my new shop, folks will finally come out of hiding.
Sabrımızı sınamak istiyor. Altta, altları okuyun, çok güzel bu arada. Susar mısın ya? Yer cücesi.
Edge!
Oo, bize bir şey verdi.
Pile of rocks there. With that key of Yggdrasil, you can open a magic door to the branches of the World Tree.
Dünya ağacının dallarına büyük bir kapı açabilirsiniz. Vay orospu, böyle geliyormuş buralara. Bu taşla bu adamın yanına gelebiliyormuşuz arkadaşlar.
You do. Never.
Arkadaşlar şimdi biz bu o verdiği şeyi buraya sürdük. Burada bir kapı açıldı bize şimdi. Oo, haritaya bak. Hiçbir şey anlamadım. Sadece gösteriyor galiba. Tamam kanka, biz o zaman buradan gidiyoruz. Aç kapıyı kanka. Aynen. Of, ananı avradını. Ananı avradını. Şuraya bakın ya. Şuraya. Allah. Şimdi arkadaşlar bu lavuklarla ben bir... Of, patlıyor lan bu. Can doldur ya, gördünüz mü? Allah. Ne yapıyorsun sen? He? He? Patlıyor.
That tower leads through to the mountain.
I'm ready.
Arkadaşlar çok güçlüyüz ya. Hadi şu haşmetli yere bir gidelim arkadaşlar. Aa bir dakika. Kratos oku bakayım şunları. Bunları okuyamıyormuş arkadaşlar. Şuradan şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakalım ne boka yarıyor. Aa bizi aşağı indiriyor. Allah, karabasanlar geldi arkadaşlar. Pislik herifler. He, şöyle yapacağız. Şunu gönderdik. Şunu gönderdik. Şöyle yaptık. Bir tane daha. Bir tane daha. Tamam arkadaşlar. Ya var ya, biz bu işi biliyoruz ha. Vallahi billahi biliyoruz bu işi. Uf, neler verecek? Can veren elmadan verdi. Maksimum sağlığımız arttı. Oo, aşağıya bakın. Geldik buraya. Aç bakalım kapıyı. Ah. Ya onunu satayım, o ne? O da neydi? <laughs> Ah. Kaç kaç kaç, patlıyor patlıyor. Tamam. Allah. Bir şey saldırdı onlara ama. Oku bakayım.
I still can't read these.
Oğlum biz seni niye okula gönderdik ya? Senin bokunu çektik, para verdik o kadar. Okuyacaksın oğlum. Arkadaşlar baba olmak böyle bir şey. Berbat kokuyor.
Poison.
İyi. Şöyle yaparsak. Altıyı fırlat diyor. Ha. Tamam ya tamam. Şuraya da bir böyle buz atıyor. Allah. Ah, ah, zehirlendim. Ha, sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? İğrenç herif. Pis mikrop. Bokun içinde yaşıyor arkadaşlar. İğrenç. Aa, Atreus'a bak. Kırdı şeyi. Kilidi.
It's a fragment of a language cipher.
Lisan şifresi.
We should look.
Of, bizim balta buraya şey yapmış arkadaşlar. Bam. Şimdi birden oradan gittik arkadaşlar. Şöyle bir of ananı arvadını. Bir cüce daha.
No.
Aa.
He is of no consequence.
Uh, excuse me, but, um, how did you come by that, uh, axe?
Onun bir önemi yok diyor bak bak. Aa, bu şeyin kardeşi.
That is my concern alone.
And see the woman we made it for, I was, uh, well, I am quite fond of her, and I would be somewhat displeased if it turns out that
Bilmiyorum, silah yaptığımız kadın. Ben şey ben ona epey düşkündüm. O reis. Senin öyle bir şey yapmış olduğunu ortaya çıkarsa ben biraz hoş... <laughs> Aynen kardeşim.
you did something to her.
Demek ki arkadaşlar bu balta bizim karımızın.
It was my mother's.
Sen benim karıma mı yavşadın lan?
She left it to father before she died.
He? Pislik. Kendi haline bak lan.
Face dead?
Adam akıllı ol, yengen olur.
Okay. I will make improvements to the axe.
He. Adam akıllı. Bizim manitaya yapışacak falan var ya, ağzını sıçarım onun.
Blue One is your brother.
Hı?
Yes.
İt oğlu it.
Though my talents are vastly superior. No boast. I swear to Freya.
Reis sakin ol. Eşimiz ne de olsa öldü artık.
Do not undo his work. Improve upon it only.
Yeah, but can you can you put it down over there?
Anladın mı bizi?
That handle is filth.
No.
Kabza kanlı ya. Alacaksın oğlum.
Okay then.
Alacaksın.
I'll just...
Pis.
Oh.
Kendine bak sen. Rezil.
Oh.
Milletin karısına kızına sulanıyorsun. Orospu.
Oh. What can I do for you two?
Bizim için ne yapabilirsin? Bakalım kardeş ne yapabilirsin bakalım. Diriliş taşları. Şimdi arkadaşlar bir taş alacağız biz, tamam mı? Biz ölecek gibi olursak Atre, hatta ölürsek Atreus bizi diriltecekmiş. Böyle bir taş. Bay bay orospu.
Oo, heykel bayağı güzelmiş lan. Bu ne? Ya bu can aldık ya biz. Kesin götümüze yine yaratıklar. Yine tam tahmin ettiğim gibi. Gel buraya. <laughs> Kafasına çarptı arkadaşlar. Allah, o şeyden gelmiş arkadaşlar. Canavardan. Allah. Gel lan buraya. İt oğlu it. Güçsüz yaratıklar sizi. Nereye gidiyorsun sen? He? Nereye gidiyorsun? Keltoş. Of, tam kafasından vurdum bu arada. Aha. O bir şey düştü üstüne. Şöyle vura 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 gidiyoruz arkadaşlar. Allah. Atreus. Ah. Atreus sende. Atreus. Teşekkür Atreus. Allah. Vur. İşte bu. Seninle gurur duyuyorum Atreus. Canımı kurtardın. Bayağı sağlammış ya arkadaşlar. Bak bok gibi bak sıçıyor etrafa. İğrenç şey.
Do you think for this last leg up the mountain that maybe I can carry her?
I told you no.
Neyi taşımak istiyor lan o? Şöyle kafayı vursak ne olur? Peşimize düşecekler. Gel kardeşim, nereye geliyorsun? Gel. Gel. Allah. Ah. Çok iyiyiz lan. Çok iyiyiz. Allah. Cam al. Cam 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 cam. Şimdi arkadaşlar bu kayayı buradan Of. Ağzına sıçtım ne oldu? Biz sabahtır Allah. Oğlum bir de konuşuyor lan bunlar. Allah. Atreus'a bakın lan. İşte be evlat gibi. Kolumuzu ısırdı lan it oğlu it. Bırak lan kolumu. Kolumu bırak. Bırak. Atreus sen var ya. Arkadaşlar bu çocuk oluyor yavaş yavaş ya, fark ettiniz değil mi? Ananı avradını.
Father?
Aha bir şey geldi galiba. Arkadaki canavar canlanacak mı tekrar? Allah, tuzağa düştük arkadaşlar. Oğlum bunlar bizi öldürür ha.
Ready yourself.
Allah bismillah. Gelin buraya. Ah. Siz var ya benim güçlerimle alt edemezsiniz. Allah. Götüne vurduk arkadaşlar bir tane. Kafadan yiyor mu? Yiyor valla. Devam. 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 Durmak yok. Devam. Arkadaşlar özel skillimi kullanacağım şimdi. Aa, aa kullanamadım. Kaç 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 kaç. Al şunu. Allah. Arkadaşlar göbekli mebekli bir şey ama bayağı hızlı. Hop. Kaç. Ne oldu? Sen kiminle oynadığın farkında mısın? Tamam, sersemledi arkadaşlar. Arkasına geçiyoruz gizlice. Atla. Atla. İşte bu. Bak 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 nasıl vuruyoruz arkadaşlar. Vur. Vur. Of. Vur. Ananı avradını. Ağzını üçe ayır ayırdık. Evlat. Onlar daha babanın gücüyle tanışmadı.
Here? Who built this place?
İşte bu. Şunları toplayalım arkadaşlar hemen. Oo, kuvvetimizi falan arttırıyormuş. Tamam. Oo, Leviathan baltasını güçlendiriyoruz. Tamamdır. İşte bu ya. İşte bu ya. Arkadaşlar. Atreus gelir misin evladım? Bu bölümlük bu kadar olsun. Vallahi bu bölümde de artık yani anasını ağlattık ortalığın gördüğünüz gibi. Belki birkaç yere daha gideriz ama büyük ihtimal bu bölümü ben burada bitiririm. Kalkacağım. Lavaboya gideceğim. Sıkıştım çünkü. Bu bölüm bitmezse tekrar geliyorum. Biterse de öbür bölümü izlersiniz artık. Hadi görüşürüz. İt oğlu it. Aferin Atreus. Aferin. Bak. Senden biraz oluyor bak. Birazcık birazcık olmaya başladı. Aferin.